Toprağın işte nemi ölçülüyor, kuru olup olmadığı anlatılıyor.
Sıcaklık fazla geldiği için fan çalışıyor.
Hocalar.
Çıkaramıyor musunuz? Hangisini beğeniyorsunuz?
Zaten bize.
Kırtık Köyü'ne gezide bulunduk. Organik ürünlerin malzemeler. Neyse şöyle sürüyor gibi yapayım. Tamam diyeyim. Çok dolmuştu. El yapımı kremimiz.
BUBYO Uygulama Oteli'nde gerçekleştirilmiş olan projeye ayrıca Edremit Belediyesi,
Eğer geçecek olursa hiçbir sıkıntı çıkmasın diye düşünerek her aşamayı milim milim hesap ederek her günü, her etkinliği en ince ayrıntısına kadar düşünerek ama son yaşanan yangınlardan dolayı izin alamadık. Sadece dışarıdan belli kişilere izin verdiklerini. Projemizi eğer hani 1,5 mezun olduktan sonra da üniversiteyle Milli Eğitim'in birlikte yürüttüğü bu lama ve otobüs ulaşım desteklerini sağladığı için çok
Girebiliyor. Bu yanlış kabloyu düzeltmek için gerçekten çaba, emek ve daha fazlasını
Evet, lütfen buradasınız.
Projemiz TÜBİTAK 4004 Doğa Okulları ve Bilim Eğitimi programı tarafından desteklenen 100 projeden biri olmayı başardı bu yıl. Bu anlamda çok sevinçliyiz. Bizim bu projedeki amacımız Balıkesir genelindeki fen bilimi ve matematik öğretmenlerine yenilenebilir enerji kaynakları, sürdürülebilir tarım ve akıllı sera kurulumu konusunda teknolojik destek vermek. Sadece bu eğitimleri almak değil, uygulama fırsatı bulup ortaya bir ürün çıkarmaları konusunda öğretmenlerimizi desteklemeyi amaçlıyoruz. Projede sadece teknolojik yeniliklerden veya bunların uygulanıp tasarlanmasından değil, doğayla bağımızı güçlendirecek sağlık, işte sanat ya da toplum temelli eğitimlere de yer verdik. Projemizde Balıkesir Üniversitesi'nden çok kıymetli eğitmenler yer aldı. Yine milli eğitimde görev yapıp yeniliğe açık, kendini geliştiren öğretmenlerimiz de eğitmen olarak yer aldı. Katılımcılarımızı Balıkesir genelinden seçtik. Savaştepe, Bigadiç, Gönen gibi çeşitli ilçelerden 29 fen ve matematik öğretmenini dahil ettik projemize.
Şu anda burada kapanış törenindeyiz ve katılımcılarımızın proje boyunca, bir haftalık bu proje boyunca ürettikleri akıllı seraları ve etkinliklerde tasarladıkları malzemeleri sergileyeceğiz.
Dolu dolu bir hafta geçirdik. Çok yeni bilgiler edindik. Bunları okulumuzda, öğretmen arkadaşlarımızla ve çocuklarımızla paylaşmayı sabırsızlıkla bekliyoruz.
TÜBİTAK 4004 projesinde farklı branşlardan öğretmenler bir araya geldik. Burada çok güzel bir hafta geçirdik. Bizim için çok önemli bilgiler elde ettik. Sensörleri kullandık. Okula gittiğimizde öğrencilerimizle bu bilgilerimizi paylaşacağız. Onlara da faydalı olacağını düşünüyoruz.